Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akbank faiz oranlarını hesaplayacağız. Ne kadar yatırırsanız aylık otuz iki gün boyunca ne kadar veriyor? Buyurun hep birlikte bakalım arkadaşlar. Mesela şuraya örnek on bin T L yazalım arkadaşlar. Şöyle on bin T L. Aa, günü de otuz gün yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani on bin T L otuz gün kazancınız yüz seksen dokuz T L oluyor arkadaşlar. Tutarı yükseltelim bu arada. yirmi bin yapalım. Yanlış oldu. yirmi bin arkadaşlar. Şöyle üç yüz yetmiş dokuz T L. Biraz daha yükseltelim. otuz bin yapalım. beş yüz altmış dokuz T L arkadaşlar. Bunu kırk yapalım. otuz iki gün, otuz gün desek yedi yüz elli dokuz T L arkadaşlar. Çıtayı biraz daha yükseltelim. elli bin diyelim. dokuz yüz kırk dokuz T L. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere faiz oranları otuz gün boyunca yirmi, yüzde yirmi sekiz veriyor. Günü yükselttiğimiz zaman otuz iki gün yapalım. Cumartesi pazar da araya giriyor. Şöyle yaptığımız zaman otomatikmen faiz oranları değişti arkadaşlar, gördüğünüz üzere. on bin T L yüzde otuz bir faiz, yüz bin T L ile iki yüz elli bin T L arası yüzde otuz bir faiz arkadaşlar. iki yüz elli bin beş yüz bin arası yüzde otuz iki faiz veriyor arkadaşlar. Şu şekilde devam edelim. Mesela yetmiş beş bin yapalım. Yanlış oldu. Evet, yetmiş beş bin yaptık arkadaşlar. otuz iki gün bakalım ne kadar veriyor. bin altı yüz seksen bir T L arkadaşlar. Bunu yüz bin yapalım arkadaşlar. otuz iki gün ne kadar veriyor?
otuz iki gün desek. iki bin iki yüz kırk iki T L arkadaşlar aylık. Biraz daha yükseltelim. üç yüz bin desek. altı bin dokuz yüz kırk üç T L arkadaşlar. Biraz daha yükseltelim. Misal sekiz yüz bin T L arkadaşlar. on sekiz bin beş yüz on altı T L arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. sekiz yüzden dokuz yüze çıkalım arkadaşlar. dokuz yüz bin T L. yirmi bin sekiz yüz otuz T L arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dokuz yüz bin aylık. Faiz oranlarında görüyorsunuz. Ufaktan ufaktan yükseliyor arkadaşlar. yüzde otuz iki. Tabi bu e, ilk başlangıçta yüzde kırk beş veriyor. Hoş geldin vesaire vesaire falan filan. Bunu bir milyon yapalım arkadaşlar. Evet, bir milyon. Aa, yine asgari ücrette bile yetişmiyor arkadaşlar. yirmi üç bin yüz altmış üç T L arkadaşlar. bir milyon elli bin yapalım. yirmi dört bin üç yüz iki T L arkadaşlar. bir milyon yüz yapalım arkadaşlar. sekiz niye araya giriyor ya? bir milyon yüz yapalım arkadaşlar. sekiz araya çok girmeye başladı. yirmi beş bin dört yüz elli dokuz T L arkadaşlar. bir milyon yüz yirmi beş bin dört yüz altmış yedi T L. Yüzü üç yüz yapalım. otuz bin seksen sekiz T L arkadaşlar. Yani bir milyon üç yüz otuz T L aylık bir gelir geliyor arkadaşlar. Bu arada dikkat ettiyseniz faiz oranı değişmedi arkadaşlar. Sabit durdu. bir milyon beş yüz yapalım.
Hadi. Yani pek bir şey değişmedi arkadaşlar. otuz dört bin yedi yüz on sekiz T L oldu. Yani bir milyon beş yüz otuz dört bin T L. Biraz daha yükseltelim. Ee, altı yüz yapalım. otuz yedi bin otuz iki T L arkadaşlar. Yani bir milyon altı yüz otuz yedi T L. Bunu sekiz yüz elli bin yapalım arkadaşlar. sekiz yüz elli sekiz oldu. Neyse sorun değil. kırk üç bin T L. bir milyon dokuz yüz bir T L arkadaşlar oldu. Evet. Bunu iki milyon yapalım arkadaşlar. Hazırsanız iki milyon kırk altı bin iki yüz doksan T L. Yani iki milyon yatırdığınız zaman otuz iki gün boyunca cumartesi pazar dahil iki milyon kırk altı bin T L almış oluyorsunuz arkadaşlar. Böyle yani. Gördüğünüz üzere rakam yükseldikçe faiz oranı hiç kıpırdamadı bile. Yani böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız kanalıma çok sevinirim arkadaşlar. İyi günler dilerim.